Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta gizli geçit yapmayı göstereceğim size. İlk kez Minecraft'ta bir şeyler gösteriyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Yani bir saniye sürecek. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda ilk önce ihtiyacımız olan şeyler: bir adet tahta, bir adet tablo, bir adet kapı, iki adet de basınç plakasına ihtiyacımız var. İlk önce kapıyı alıyoruz arkadaşlar. İşte tahtalardan şöyle bir yapı oluşturuyoruz minik. İçine istediğimiz gibi dizayn edebiliriz. Ben böyle alta giden bir tünel yaptım. Onu en son göstereceğim. İlk önce bu taraftan kapıyı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Allah, kapıyı açtım. Sonra hemen elimize basınç plakalarını alıp buraya koyuyoruz ilkini. Allah, geçemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci basınç plakasını ise buraya koyuyoruz. Evet, şimdi sırada tablo var. Tabloyu alıyoruz. Tabii ki de kapının üstüne tabloyu bildiğiniz gibi koyamıyoruz. O yüzden şöyle kapının yanına tıkladığımızda böyle oluşuyor. İskeletin ayağı da tam olarak bak böyle basınç plakasına denk geliyor. Şimdi böyle oldu ya arkadaşlar. Şuradan ben hemen basınç plakasını alayım. Şimdi gördüğünüz gibi şu anda ben hiç tablonun içine geçemiyorum. Hemen basınç plakasını alalım. Bakın şöyle buraya koyduk mu basınç plakasını, böyle içeriye geçebiliyoruz arkadaşlar. Ve tablonun arkası da bu şekilde arkadaşlar. Ama hiç kimse bunu bilmediği için hiç yapamaz. Evet. Buraya ben bir tane yeraltı camisi olarak kullanacağım arkadaşlar. Yani ne kullandım? Yani içini düzen etmiştim çünkü size göstermek için. Buraya işte böyle koltuk koydum. Şöyle oturup dua okumak için, cami ya burası. Sonra burada abdest alırız buradaki suyla böyle. Bu kadar böyle minik bir tane cami yaptım işte arkadaşlar. Siz de burayı daha büyük yapıp istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi şunu basınç plakasını alayım. Evet, şöyle gösteriyorum etrafını arkadaşlar. Böyle tahtadan bir yer işte. Çok anlatılacak bir yanı yok. Şöyle evet.
Böyle. Böyle arkadaşlar. Üstü de kapalı zaten. Üstü kapalı olmazsa kapıyı nasıl koyabilirdim ki? Arkadaşlar evet, videomuz da burada bitti. Dur bekleyin arkadaşlar. Sizlerle videomuz 3 dakikalık 3 dakika 30 saniye oldu şu anda. Hemen o sırada da biraz çünkü ben diyorum ki bot kullanalım arkadaşlar. Ben de bu aqua park yapmıştım daha önceden. Böyle. Botu da koyduk mu buraya arkadaşlar? Ben hep yüzüyorum burada. Yani bot sürüyorum. Çok eğlenceli bot sürmek. Çarpınca kırılmaması da çok iyi. Evet arkadaşlar. Hemen botumuzu park edelim. Evet. Evet, park ettik. O zaman arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.